Merhabalar, kahvaltılık sos hazırlıyoruz. Bir oturuşta bir kase bitirten enfes ötesi bir sos oluyor. Tam ölçü veriyorum. Oldukça da pratik. Mutlaka kaydedin ve deneyin lütfen. Sos için ilk olarak malzemeleri hazırlayalım. Sarımsakları soydum, maydanoz ve biberleri yıkadım. Kapya biberleri ve patlıcanları közledim, kabuklarını soydum, temizledim. iki buçuk kilo domatesin de kabuklarını soyarak hazırladım. Domatesin yarısını rondoda çektim. Kalan yarısını da yemeklik doğrayarak tencereye koydum. Yüksek ateşte domateslerin suyunu çektirelim. Sos için üç yüz gram biber kullanıyorum. Kıl biber, acı biber ve sarımsakları da rondoda çekelim. İstersek küçük küçük doğrayabiliriz de. Hazır olan biber ve sarımsakları sıvı yağ koyduğumuz tavada biraz kızartalım. Tencerenin ağzı açık, ocak yüksek ateşte, arada da karıştırarak domateslerin fazla suyunu çektirelim. Klasik su bardağı ile bir bardak sıvı yağ, yarım çay bardağından biraz fazlası olacak şekilde sirke koyalım. iki yemek kaşığı iri tuz, salamuralık tuz, iki yemek kaşığı da toz şeker koyalım. Güzelce karıştıralım. iki kilo kapya biberi közlemiştik. Rondoda çekelim ve domatesli harcımıza ilave edelim. Hemen ardından közlenmiş bir buçuk kilo patlıcanı da rondoda çekerek harcımıza ilave ediyoruz. Sosun içinde biraz belli olması için közlenmiş patlıcanları çok püre haline getirmeyelim. Tavada biraz kızarttığımız biber ve sarımsaklı karışımı da harcımıza ilave edelim ve güzelce karıştıralım. İlk başta domateslerin fazla suyunu çektirdiğimiz için sosun kıvamı şu an tam olması gerektiği gibi. Muhteşem görünüyor. En son olarak ince kıyılmış maydanozları da ilave ediyoruz ve sosumuz hazır. Kavanozları doldururken tencereyi ocaktan almayalım. Bu önemli bir püf noktası. Kısık ateşte kaynamaya devam etsin. Kavanozun ağız kısmının temiz, kapaklarında yeni ve kuru olmasına dikkat edelim. Kavanozlamadan önce isterseniz ekmekle böyle bir tat kontrolü yapabilirsiniz. Sizin için malzeme listesini ve bazı detayları açıklamaya yazıyorum. Yapacak olanlara afiyet olsun. Sevgi ve en iyi dileklerimle. Hoşça kalın.